Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kemik suyu hazırlayacağız. Yemeklerimizin ve pilavlarımızın altyapısını oluşturan o zengin lezzetli mükemmel kemik suyunu hazırlamaya başlayabiliriz. Kemik suyunu hazırlamak için gerekli olan malzemeler: elimde dana kemik var. Muhakkak ilikli olması gerekiyor. 3-4 saat önceden suya bıraktım. Kanının çıkması için burada suda bekletiyorum. Siz de yaparsanız dana kemiğiyle yapmanızı tavsiye ederim. Limon kullanacağız. Soğan, deniz tuzu, tane karabiber ve defne yaprağı. Tabi siz buna ilave kereviz yaprağı da kullanabilirsiniz. Biz bugün bunlarla güzel bir kemik suyu hazırlayacağız. Buyurun hemen başlıyoruz. Kemik suyumuzu hazırlamaya başlıyoruz. Suyunu süzdüğüm ilikli kemikleri tencereme aldım. Suyunu ilave edeceğiz. Suyu da ekleyebiliriz. Kemiklerin üstünü bayağı bir geçecek şekilde su ilave ediyoruz. Muhakkak soğuk su kullanacağız. Soğuk su kullandığımızda yavaş yavaş özleştirip daha da lezzetli bir kemik suyu elde edeceğiz. Uzun bir süre kaynatacağımız için bu su bayağı bir azalacak. Ocağımın altını yaktım. Kefi çıkana kadar bekliyoruz. Kefi çıktıktan sonra bütün malzemeleri ekleyip kapağını kapatıp ortalama 6-7 saat boyunca kısık ateşte kaynatacağız. Kemik suyumuz kaynara çıktı. Gördüğünüz gibi kefleri çıkmaya başladı. Bunları dikkatli bir şekilde alıyoruz. Evet, köpüğünü aldık. Sıra geldi malzemelerini vermeye. Defne yaprağını attım. Bir tatlı kaşığı tane karabiber. 3 tatlı kaşığı deniz tuzu atıyorum. Et suyumuzun biraz tuzlu olması gerekiyor. 2 adet soğanım var ve 2 dilim limon atıyoruz. Şu an kemik suyumuzun ilk aşaması tamam. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte arada sırada kontrol ederek toplamda 6-7 saat arasında kaynamaya bırakıyoruz. 6-7 saat sonra görüşmek üzere. Evet, kemik suyumuzu kontrol ediyoruz. Şu an toplamda 6 saat oldu. Gördüğünüz gibi bayağı suyunu çekti. Az önce tadına baktım. Çok lezzetli olmuş. Bakalım istediğimiz kıvama gelmiş mi? Evet, hemen hemen hazır sayılır. Artık ilikler güzel çıkmış. Bu ilikler o kadar lezzetli ki anlatamam. Birazdan bunları da yiyeceğiz. Altını kapatıp suyunu süzeceğiz. İlikli kemiklerin hepsini çıkarttım. Sıra geldi suyunu süzmeye.
Kemik suyumuzu süzüyoruz. Efendim, kemik suyumuzu süzdük. Şu anda hazır. Soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra burada saklama kaplarım var. Bunlara koyup dondurucuda muhafaza edeceğiz. Toplamda 6,5 saat kısık ateşte kaynattık. Uzun süre kaynatmamızın sebebi kemikteki kolajen maddeyi, yani en faydalı maddeyi suya çıkartmaktı. Kısa bir süre kaynatmış olsaydık, 1-2 saat kaynamış olsaydı kolajeni çıkartamayacaktık. Çok faydalı bir kemik suyu elde etmemiş olacaktık. O yüzden uzun süre kaynatıp hakiki kemik suyu yapmış olduk. Bunu pilavlarımızda, yemeklerimizde kullanacağız. Hatta bu şekilde içebiliriz. Burada da ilikli kemiklerimiz, iliğini çıkartacağım. Kıtır ekmeğim var, pide. Bunlarla çok lezzetli oluyor. Bakın. İliğin faydasını zaten herkes biliyor. Bilmeyen yok hemen hemen. Özellikle küçük çocuklara çok faydası var. Muhakkak yapıp çocuklarınıza yedirmenizi tavsiye ederim. Çok az kimyon atacağım. Pul biber, tuz, toz biber. İnanın ki şifa kaynağı. Şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten süper. Kıtır kıtır ekmek. Kemik suyu yapıp da iliğini yememek olmazdı. Müsaadenizle. Evet. İliği de yedik. Artık kemik suyumuzun soğumasını bekleyeceğiz. Soğuyunca geliyoruz. Uzun uğraşlar ardından kemik suyumuz hazır. Gördüğünüz gibi hepsini doldurdum. Soğuttuktan sonra doldurduk. Burada biraz daha soğuyacak. Ardından kapaklarını kapatıp buzluğa koyacağız. Daha önce dediğim gibi bütün yemeklerimizde, pilavlarımızda bizi kurtaracak çok güzel bir kemik suyu hazırladık. İnşallah sizler de bu yöntemle yaparsınız. Bu videomuzun sonuna geldik. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.